Arkadaşlar, Bora Ünsal kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle araç sınıflandırıyoruz. İkiyi çekiyoruz. Güzel videolar çekiyoruz. Yani ana araç sınıflandırıyoruz. İkiyi çekiyoruz. Çünkü biri acayip çok izlemişsiniz. Ben de ikiyi çekeyim de izlersiniz diye düşündüm. Başlıyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Size de göstermeyeceğim. Gösterme. Sürpriz olsun. Nereye atayım? Evet. İlk arabamıza başladık. Gayet güzel bir araba. Ben de arkadaşlar şöyle sınıflandıracağım. Kötü, ya kötü, orta, iyi şeklinde sıra vereceğim. Bu gayet iyi de değil, kötü de değil. Yani bilmiyorum. Gerçek hayatta var mı bu?
Yani altını oku bakalım.
Bunun adı Corvette.
Corvette var.
Corvette var. Güzel bir araba ama benim için çok da güzeldi. Ben bunu ortaya koydum, gayet güzel bence. Ha, bu benim ilk arabam arkadaşlar.
Hummer.
Ha?
Altında yazar. Hummer olması lazım.
Evet. Bakalım.
Hummer, Hummer.
Hamur. Ben buna hamur diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle diyorum. Yesim geldi. Ben bunu iyiye koyuyorum. Çünkü ilk arabamı çok severim böyle tarz arabaları. Evet. Tam bana göre değil yani, çok düz, çok da böyle iyi arabaları sevmiyorum.
McLaren.
McLaren. McLaren'i severim. Kötü dermişim, iyi. İyi de değil. Orta bence ya. Gayet ideal. Ben bunu geçen video en iyiye koymuşum. Ya ben mal mıyım? Ya bu ne ya? Bunu en iyiye koymuş. Bu gerçek hayatta yok ki. Bu fare.
Göster bir. Göster.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu ortaya koyacağım bu sefer. Fantastik araba. Bilmiyorum. Güzel. Gayet güzel. Bakalım altını okuyalım. Gerçek hayatta var mı? Yok. Hot Wheels arabasıymış zaten bu. Güzel. Güzel ama yine orta. Çok orta oldu. Ben buna anneanne arabası diyorum. Çünkü yaşlı arabalar gibi. Buna da direkt Tostos bu arada bu. Bunu acayip severim. Kırmızı beyaz Türkiye'de yani. Bunu iyiye koydum. Bu da dağ arabası arkadaşlar. Dağa çıkarken bunu kullanıyoruz. Şurada gayet dekorasyonları güzel. Bir de gerçek hayatta var. O yüzden bunu da iyiye koyuyorum. Gayet güzel. Evet, bunu önceki videoda yine en iyiye koymuşum. Bir sefer en iyiye koymayacağım. Bunu biz evde de yaparız bunu. Orta. Kötü diyemeyeceğim çünkü kötü değil.
Evet, bunu beğenmiyorum. Geçen video bunu ortaya koymuşuz zaten. Şimdi de ortaya koymayacağım. Hiç beğenmiyorum. Evet, kötü. Bu ne ya? Bir vantilatör gibi bir şey var bunun. Üfler abi. Bu güzel. Bu Formula 2. <laughs> Ben buna Formula 1 normalde. Ama Formula 2 diyorum ben buna. Gayet iyi. İyiye koydum. Bu da Formula 1. <laughs> Böyle sınıflandırıyorum ben bunları. Formula 1 gerçekten güzel bir araba. Seviyorum kendisini. O yüzden iyiye koydum bunu da. Hiç kötü çıkmadı. Bir tane çıktı sadece. Evet. Plastik dokusu. Bakalım adı neymiş. Mattel. Var mı gerçek hayatta? Bence yok. Olabilir de bilmiyorum. Eski püskü araba gibi gözüküyor. Ben bunu ortaya koydum. Kötü diyemeyeceğim çünkü kötü değil. Şunu geçen video kötü koymuşum. Bu iyi normalde arkadaşlar. Ben geçen videoda, geçen dedim bir yıl önce <laughs> var. Şunu iyiye koydum. Gayet güzel bu araba. Şuna da geçen video kötü demişim. Bu da kötü gerçekten ama çok da kötü değil yani. Normal Recep İvedik arabası. Kırmızıya boyansa Recep İvedik. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel bir araba ama ortaya hak ediyor. İyi de diyemeyeceğim. Çok benim tarzım değil çünkü. Evet, geldik beyaz arabamıza. Bunu bana dedem aldı. Seviyorum kendisini. İyi. Evet. Polis arabası. Düşünüyorum. Kötü. Sevmem. Benlik değil. Evet, bunu acayip çok seviyorum. Bu Hot Wheels arabası değil. Bunu annem almıştı sanırım bana. Hot Wheels arabası değil ama bunu acayip çok seviyorum. O yüzden iyi. Şu da Hot Wheels arabası değil. Bu da gayet tasarımı acayip güzel bir araba. O yüzden yine iyi. Bence güzel gidiyorum. Sizin sıralamanız nasıl oldu? Siz de yapın böyle şeyler. Güzel oluyor. Arkadaşlar, köpek balığı arabası. Bu güzel ama fantastik araba bu araba değil ki mesela. Ben suda görsem kaçarım. Kötüye koymayacağım çünkü ben fantastik araba acayip seviyorum. Evet, geldik altın arabaya. Şurası altın bunun. Gerçek hayatta yoktur diye düşünüyorum böyle bir araba. Bunu da ortaya koyuyorum. Normalde çok iyiye koyardım da. Bunu bana sınıf arkadaşım Aybars verdi. Aybars izliyorsan kanala abone ol olmuş zaten. Neyse. Bunu da o yüzden en iyiye koyuyorum. Güzel araba. Evet. Bunun bende siyahı var arkadaşlar. Gayet güzel ama bu da gerçek hayatta yok. Çok da güzel diyemeyeceğim. Orta.
Evet. Acayip güzel bir araba geldi. Ben bunu geçen ortaya da koymuşum herhalde ya da kötüye de koymuş olabilirim. Güzel. Gerçek hayatta var. Neymiş bu, söyleyeyim hemen size. Malesin. Ne bu? Var mı?
Bakalım. Böyle bir araba yok.
Böyle bir araba yokmuş arkadaşlar ama buna benzer acayip güzel arabalar var. Böyle bir araba olmadığı için kötüye koyuyorum. Ben böyle bir araba var zannediyorum. Bir tane de bunun beyaz versiyonu var. Bu var. Bakalım adı ne? Bu da yokmuş. <laughs> Evet. Şaştım şu anda. Bunu kötüye koymayacağım. Güzel çünkü. Orta. Gayet güzel. Ben bunu geçen ortaya koymuşum. Gerçekten de ortalık araba. Kötü diyemeyeceğim. Joker arabası zaten. Şurasında da Joker yazıyor. Batman düşman olduğu için sana normalde kötüye koyuyorum. Batman düşman. Ben Batman'i acayip seviyorum. Yarasa arabası benlik değil. Uçuyor. Yok ya. Kötü. Ya da ortaya koyayım hadi. Bana kötü ne yorum yazın bu arada. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Bu da acayip büyük bir araba. Bu benim en büyük arabam. Bir 10 santim var mıdır? Yoktur. Ama bayağı büyük. Bunu seviyorum. Orta. Bunu geçen video iyiye koymuş. Evet. Bunu anneannem verdi. Normalde arkadaşlar güzel bir araba ama böyle paslanmış falan. O yüzden iyiye koyuyorum ya. İyi. Gayet iyi. Evet. Bu ikisi aynı ama bu siyah. Ben size demiştim bunun siyah var diye ben de. Bu da gayet güzel bir araba. Bunu da haksızlık yapmıyorum. Ona direkt ortaya koyuyorum. Bu da güzel bir araba. Gerçek hayatta yok. Ama güzel. Orta. Çok orta oldu ya. Evet, polis arabası. Ya GTA'daki polis arabası. Açayım. Polis arabası yani. O yüzden kötüye koyuyorum. Normal biz ilk sıraları neyse söyleyemedim. <laughs> Bu gayet güzel bir araba. Yarış arabası bu arkadaşlar. Sarı, siyah. Bunu geçen video en iyiye koymuşum. Bu sefer de iyiye koyuyorum zaten. Güzel bir araba. Sence baba?
Bence de.
Amerikan arabası. Kötüye koyuyorum. Neden? Çünkü Amerikanları sevmiyorum. Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish koy böyle. Yani bir şarkı var ya. Bunu geçen video en iyiye koymuşum. En iyiye koymuyorum bu sefer. Ya da en iyiye koyuyorum. Güzel.
Bilemiyorum ya. Çok da iyi gözükmüyor. Kötü ya. Sevmedim. Bilmiyorum. Gayet güzel bir sıralama oluyor diye düşünüyorum ben ya. Oo, fena güzel. Tamam, ben bunu direkt iyiye koyuyorum. Gerçek hayatta var mı? Ford. Var. Var. Evet. Bu da gerçek hayatta olmayan bir araba. Ama güzel. Kötü diyemeyeceğim. Bunu ortaya koyayım. Yer kalmadı. Şöyle orta olduğu belli olsun. Bunun direkt bu gerçek hayatta var mı yok mu bilmiyorum. Kötü ya. Çok beğenemiyorum ben böyle tarz arabaları. Bak işte kral geldi. Bu gerçek hayatta vardır. 6X değil. Bakalım bu ne? Silverado. Silverado. Var. Gerçek hayatta var. Güzel bir araba. Gayet iyi, hak eden bir araba. Benim arabalarım da çok olduğu için bitmiyor. Bakalım. 1, 2, 3, 9 araba. 9 araba kaldı. Şimdi 8 kaldı. Bu gayet güzel bir araba. O yüzden güzele koydum. İyi. Çok küçük ya. Çok seviyorum ben bunu. Bayağı seviyorum. Ama ortayı hak ediyor gibi geliyor bana. O yüzden orta. Kötü. Direkt kötü. Bakmak istemiyorum. Ben böyle tarz arabaları hiç sevmem. Evet. Ferrari mi? Lamborghini. Gayet güzel bir araba. Lamborghini gerçek hayatta var. Bunu gören aşık olur diyorum. O yüzden iyiye koyuyorum. Arkadaşlar son 7 araba. Bu şimdi 6 kaldı. Gayet güzel bir araba. Mor siyah. O yüzden bunu ortaya koyuyorum. Evet. Türkiye arabası. Kırmızı beyaz. Direkt iyi. Güzel. Çubuk gemi. Arkadaşlar bu araba gibi gözükmüyor uzaktan. Bilmiyorum. Öyle koydum iyi. Evet arkadaşlar. Güzel bir araba gayet. Ben bunu geçen kötüye koymuşum. Bir yıl önce. Malaysia. Var mı?
Malezya.
Malezya.
O yapım yeri.
Ha. İyiymiş ya. Orta. Çok iyi diyemeyeceğim. Evet. Ford. Ford bayağı güzel bir araba. O yüzden çok sevdiğim bir araba olduğu için iyiye koydum. Evet arkadaşlar, bu son arabamız Ford. Neyse, bunda uzaylı arabası. Ben buna uzaylı arabası diyorum çünkü benziyor. Orta. Evet arkadaşlar, sıralamamız bu şekilde. Bu da benim salyangoz. Gerçek değil.
Güzel bir sıralama. Geçen video az olmuştu. Çünkü o zaman çok arabam yoktu. Şimdi acayip güzel arabalarım var. Görüşürüz. Abone olup like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayı söylemiyorum. Takip edin. <laughs> Hadi görüşürüz.